Yenikapı sahiline çekti, ne dedi? İsraf, israf, israf dedi. Bunları geri vereceğiz. Bunlar fazla araba. O arabaların bir tanesi kaça kiralanmıştı? Bir önceki belediye tarafından 800 liraya. Renault marka arabaydı. O yaktan kiralanmıştı. Ekrem İmamoğlu'nu buraya getiren Koç grubunun arabalarını 1,5 ay sonra aldı. Kaça aldı? 3000 liraya. Nasıl bir israf? Muhteşem değil mi? Geçelim. Geldiğinde 15 bin tane AK Partili çalışanı işten attı. Ne dedi? Bunlar dedi şey dedi. Bankamatik çalışanı dedi. Bunlar dedi geziyorlar, para alıyorlar. Peki aldığı işçi sayısı kaç şu ana kadar? 65 bin tane.
Ama ilk yılla 4 yılı kıyaslamak doğru olmaz.
Değerli hanımefendi, ona da geleyim isterseniz. İstanbul'un çalışabilir, hareket edebilir, İstanbul'u götürecek işçi sayısı 75 bini geçmezken istatistiklere göre bugün 112 bin çalışanı var. Dolayısıyla bu da o. Şimdi çok önemli bir bilgi vereceğim. Konuyla da alakalı. Hatırlarsanız geldiğinde yine bu adam ne demişti? Bir şov yapmıştı. Vay, işçiye musakka, patrona başkana antikrot. Hatırladınız mı? Ve ondan sonra onun üzerinden yürümeler yaptı ve o günlerde veya ondan bir sene kadar sonra Sayın Cumhurbaşkanımız bir televizyon programına çıkmıştı, rahatsızlanmıştı. İkinci bir programa çıktığında neyle besleniyorsunuz efendim demişlerdi Cumhurbaşkanımıza. Cumhurbaşkanımız ne demişti? Ya manda yoğurdu yiyorum demişti.
Medine hurması.
Medine hurması yiyorum demişti. Bir de ne meyvesi?
Ejder meyvesi.
Ejder meyvesi yiyorum dedi. Şimdi bakın siz yani herkese konuşmuyorum normal şartlarda. Sizinle daha önce konuştum. Kesintisiz adaletli yayınladığın için paylaşıyorum. Hemen hızlı gidiyorum. Hızlı gidiyorum. Şimdi bakın bugün en iyi manda yoğurdunun bir kilosu ne kadar? Şurada satıyorlar 100 lira. 100 lira. Medine hurması, acı hurmasının kilosu ne kadar? 500 lira. Ejder meyvesinin tanesi ne kadar? 50 lira. Bu adam günde 3 tane ejder meyvesi yedi, 150 lira. Günde 1 kilo manda yoğurdu yedi. Ne etti? 100 lira. 250 gram da acı hurması yedi, 150 lira. Topla 400 lira. Biz diyelim ki 500 lira.
Şurada şunu kaçırıyorsunuz. Mesele Sayın Erdoğan'ın yedikleri değil.
Buyurun.
Mesele vatandaşın yiyemedikleri.
Ha, yiyemedikleri ve bir de burada israf var ya, hani Sayın Ekrem İmamoğlu'nun bir israfı var ya, oraya vurgu yapacağım izninizle, bitirdim. 500 lira günde 500 lira yiyor. Ayda ne yapar? 15 bin lira yapar. Yılda ne yapar? 180 bin lira yapar. 2 yılda ne yapar? 360 bin. 3 yılda ne yapar? 540 bin lira. Burada keselim. Enflasyonist bir ülkede yaşıyoruz. Diyelim ki Sayın Cumhurbaşkanımız bir yılda 540 bin liralık bunları yiyor. Hani diyorlar ya saraylarda yaşıyor. Vay, ejder meyveleriyle doyuyor. Bir yılda 540 bin liralık yediğini varsayalım. Şimdi israf etmeyen Ekrem İmamoğlu'nun 2 ay önce Çırağan Sarayı'nda iki kişi bir öğün yediği yemeğin faturası neydi? 636 bin lira. Bir yıl 540 bin lira 3 yıl olarak verdi ki 540 bin lira bir cumhurbaşkanı yiyor bir yıl. Siz bir öğünde oturuyorsunuz, 636 bin lira İstanbul'a belediyesine fatura yapıyorsunuz. Kim israfçı? Kim israfçı? Şimdi güzel kardeşim.
Her iki taraf da israfçı ama abi.
Şimdi güzel abicim bakın şunu söylüyorum. Bu memleket bizim. Yani Ekrem İmamoğlu'nun yeriyoruz, şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. İşte öbür partiyi belki biraz şey yapıyoruz ama esas olan nedir? Bize hizmet edilmesidir. Benden oyumu alıyorsa